Evet, pilakimizin yapım aşamasını gerçekleştireceğiz şimdi. Hep birlikte videomuzdan çekelim. Önce zeytinyağımızı ilave ediyorum. Zeytinyağlıların olmazsa olmazı. Ardından ince kıyım soğanımızı ekledim. Soğanımız renk alıncaya kadar kavuruyoruz. Sarımsak ve havucumuzu ilave edeceğiz. Evet, havuçlarımız ve soğanlarımız kavruldu. Şimdi salçamızı ilave edeceğiz. Tüm ürünleri tekrar kavuruyoruz. Patateslerimizi ilave ediyoruz. Barbunya'yı ekliyoruz. Rendelenmiş domatesimiz. Hepsini şöyle tekrar bir çeviriyoruz. Barbunyamızı yaklaşık 45 dakika haşladık. İçerisine bir tutam tuz, bir tutam da toz şeker ilave ettik. Zeytinyağlılarda olmazsa olmazlardan bir tanesi de toz şeker. Lezzetlendirmede katkıda bulunuyor. Evet, karışım haline getirdik. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. Çok sulu bir şey yapmayacağız. Hafif üzerine çıkması yeterli olacaktır. Evet, şimdi baharatlarımızı ekleyeceğiz. Kırmızı toz biberimizi ekledik. Tuz ve kimyon.
Yine bir yarım saat yemeğimiz kaynayacak. Ondan sonra servise hazır hale gelecek. Pilakimiz pişti. Şu an servise hazırlayacağız. Şöyle yapalım. Pilakiyi pişirdikten sonra oda sıcaklığında soğumaya bırakıyoruz. Ardından bir gün sonra servis edersek daha lezzetli bir pilaki ile servisimizi sonlandıracağız. Pilakimiz hazır. Afiyet olsun.